Ben Menderes Dal'ın Cumhuriyet Halk Partili olduğuna inanmıyorum.
Aynı zihniyete.
Birazdan belgesini göreceksiniz. Göreceksiniz, bu belge. Bana göre belge. Kim ne açıklıyorsa açıklasın. Bana bunu birisi anlatsın. Ben çok kişiye de sordum. Size de soracağım şimdi. Bu bir belgedir ya. Bu bir belgedir. Nedir belge? Efendim, dün Döşemealtı AK Parti Döşemealtı İlçe Başkanlığı seçimi vardı. İlçe Başkanlığı seçimi.
Evet.
AK Parti. Kimler vardı efendim orada? Doğal olarak il başkanı olmak durumunda, doğru mu?
Evet.
Menderes Türel, eski belediye başkanı.
Evet, evet.
Hakan Tütüncü, Hakan Tütüncü orada.
Geçmişte genel başkan yardımcılığı da yaptı. Kepez Belediye Başkanlığı yapmış olan bir kişi.
Tabii ki. Dışişleri Bakanımız Sayın Çavuşoğlu eski.
Evet.
Orada. Bakar mısınız kadroya? Tüm AK Parti'nin vekilleri orada. Ama o seçimde biri daha var ön sırada oturan. Menderes Dal. Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı Menderes Dal ve meclis üyeleriyle. Birkaç tane meclis üyesiyle birlikte. Kaç yıllık gazetecisiniz?
Gerçekten ilginç yani. 40.
Gördünüz, duydunuz mu?
Yani belki şeydir, destek vermek için gitmiştir yani. Yani biz hayır şimdi yukarıda yumuşama oldu ya, aşağıda da ben bu yumuşayı
Niye destek verecek? Şu olurdu. AK Partili ilçe başkanı seçilir, makamına oturur, hayırlı olsuna gideriz.
hayırlı olsuna gidersiniz tabii.
Biz de gideriz, sen de gider, herkes gider. Bir de yine bir belediye başkanı gitmez. CHP'den biri gidecekse teşkilattan biri gider.
Peki bir şey soracağım şimdi, garip gelecek mi bilmiyorum da hani şimdi siz de gazeteci ben de gazeteci olunca yok şimdi şunun için söyleyeyim, hayırlı olsuna gider dediniz de şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız kim efendim?
Hayır, bu belgesi değil mi? AK Parti ile <laughs> Özgür Özel.
Özgür Özel Genel Başkan seçildi. Hayırlı olsuna gelmesi gereken kişi kim?
Tabii ki Cumhurbaşkanı.
Ama ters olmadı mı işte iş?
O tabii öyledir. Ya öyle. O öyle.
Peki oraya dokunmayalım mı?
Oraya dokunmuyor. O öyle, o öyle.
Peki tamam.
Hayır, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongrelerine Cumhurbaşkanı gidiyor mu? Ya da ne bileyim CHP'nin genel başkanları gidiyor mu AK Parti'nin kongrelerine? Ya Menderes Dal, Sayın Menderes Dal. Yeniköy'e yeni adet mi çıkartıyorsun? Yani biz görmedik, duymadığımız şeyleri sizinle yaşıyoruz ya.
Ama Döşemealtı Belediyesi'nin eski adı Yeniköy Belediyesi biliyorsun.
Değil mi? Ha, oradan tamam, Yeniköy'e adet.
Yani lütfen.
<laughs> O şekilde yani aklımız şu anda orada sizin yaptıklarınıza almıyor. Zeka seviyemiz mi düşük bilemiyoruz ama aklımızda oynamaya siz devam ediyorsunuz ve edeceğiniz de gözüküyor.